Herkese selamlar. Piyasalar enteresan bir dönemden geçiyor, değil mi? Herkes borsada bir düzeltme beklerken endeks rekor üstüne rekor kırıyor. Diğer yanda dünyanın dev bankaları altın için altı bin doları aşan hedefler açıklıyor. Peki bu bir fırsat treni mi yoksa yatırımcıyı bekleyen büyük bir tuzak mı? Bugün dedikoduları bir kenara bırakıyoruz, sadece rakamları konuşturacağız ve Borsa İstanbul ile altının nereye gittiğini birlikte anlamaya çalışacağız. İşte tam olarak bu. Bir yanda o meşhur treni kaçırma korkusu, diğer yanda zirveden yakalanma endişesi. Biliyorum, şu an her yatırımcının aklındaki ikilem bu. Biz bugün bu gürültüyü bir kenara bırakacağız, somut verilerle önümüzdeki sinyallere odaklanacağız ve bu soruların cevabını birlikte arayacağız. Yol haritamız da oldukça net. Önce burnumuzun dibindeki Borsa İstanbul'a bakacağız, ardından rotayı küresel piyasalara çevirip altındaki yeni hikayeyi ve Amerika'daki dinamikleri masaya yatıracağız. Son olarak da tüm bu parçaları birleştirip somut bir strateji oluşturacağız ve bunun bizim için ne anlama geldiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız evimiz Borsa İstanbul. Endeks bütün düzeltme beklentilerine rağmen gerçekten şaşırtıcı bir direnç gösteriyor. Peki bu gücün arkasındaki asıl sebep ne? Gelin bu işin şifrelerini hep birlikte çözelim.
Piyasada hemen hemen herkes bir kar satışı bekliyordu ama bu bir türlü gelmedi. Endeksin yukarı yönlü iştahı kesilmiyor, devam ediyor. İşte bu sorunun cevabı aslında tek bir kritik veride saklı.
İşte anahtar kelime bu. C D S primi, yani Türkiye'nin risk primi. Bu rakam son iki yılın en düşük seviyelerine gerilemiş durumda. Bu gördüğünüz rakam var ya, bir önceki slayttaki o büyük sorunun en net, en temel cevabıdır aslında.
Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle çok basitçe ifade edeyim. Bir ülkenin C D S primi ne kadar düşükse, uluslararası yatırımcılar o ülkenin varlıklarını o kadar az riskli görür. E düşük risk algısı ne yapar? Tabii ki sıcak paranın, yani yabancı yatırımcının ülkeye akmasını sağlar. İşte Borsa İstanbul'daki bu inatçı yükselişin arkasındaki en temel yakıt azalan risk algısı ve bunun getirdiği yabancı ilgisi.
Peki teknik olarak baktığımızda rakamlar ne diyor? Endeks için on üç bin sekiz yüz elli puan artık kritik bir destek seviyesi. Bunun üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü potansiyel korunuyor. Önümüzdeki ilk ciddi engel ise on dört bin yüz ellideki psikolojik direnç. Peki para nereye akıyor derseniz, yabancı yatırımcının radarında iki sektör öne çıkıyor. Piyasanın lokomotifi olan bankacılık ve potansiyeli yüksek olan ulaştırma. Bu ikisinin performansı endeksin kısa vadedeki kaderini belirleyecek gibi duruyor. Borsa İstanbul'daki durumu anladıysak şimdi rotamızı küresel sulara çeviriyoruz. Manşetlerden bir an olsun düşmeyen altın beş bin dolar gibi kritik seviyelerde adeta bir psikolojik savaş veriyor. Bu savaşın sonucu piyasaların bir sonraki büyük hamlesini de belirleyebilir.
Bakın, burası çok önemli. Çünkü altının neden yükseldiğine dair hikaye tamamen değişti. Birkaç ay öncesine kadar analistler altını Amerikan ekonomisinin başarılı bir şekilde yavaşlayacağı, yani o meşhur yumuşak iniş senaryosuna göre fiyatlıyordu. Ama şimdi oyunun kuralları değişti. Artık altının yükselişin arkasında ekonomik iyimserlik değil, tam tersine artan jeopolitik riskler ve belirsizlikler var. Buna bir de başta Çin olmak üzere dünya merkez bankalarının rekor seviyedeki altın alımları eklenince işin rengi iyice değişti. Yani altın bir risk iştahı göstergesi olmaktan çıkıp yeniden o bildiğimiz güvenli liman kimliğine büründü. Ve bu yeni hikaye dev bankaların tahminlerine de anında yansımış durumda. Mesela dünyanın en büyük finans kuruluşlarından biri olan Wells Fargo, iki bin yirmi altı yıl sonu için ons altın hedefini tam altı bin yüz dolar olarak güncelledi. Bakın bu, mevcut seviyelerden bile çok ciddi bir yükseliş potansiyelini işaret ediyor ve piyasadaki beklentinin ne kadar güçlü olduğunu gösteren çarpıcı bir rakam. Peki tüm bu küresel gelişmeler bizdeki gram altın yatırımcısı için ne ifade ediyor? İşte burada çifte kazanç dediğimiz harika bir durum ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz gram altının fiyatı iki şeye bağlı. Birincisi ons altının uluslararası dolar fiyatı, İkincisi de dolar T L kuru. Şu anki tabloda hem ons altının yükselme potansiyeli çok güçlü hem de dolar T L kurunun aşağı yönlü bir riski yok. Aksine stabil veya yukarı yönlü bir eğilimde. E bu iki faktör birleştiğinde gram altın yatırımcısı için oldukça pozitif bir tablo ortaya çıkıyor. Altından sonra şimdi de küresel piyasaların motoru olan Amerika'ya uzanıyoruz. Çünkü orada ne oluyorsa dalga dalga tüm dünya piyasalarını etkiliyor. Özellikle teknoloji ve yapay zeka etrafında şekillenen o meşhur ralli son zamanlarda çok ilginç bir evrim geçirdi. Bu slide, rally'nin nasıl bir domino taşı etkisi yarattığını çok güzel özetliyor. Bakın, her şey Nvidia ve Microsoft gibi devlerin yapay zeka liderliği savaşıyla başladı. Ama bu yarış kimsenin beklemediği bir yan etki yarattı. Enerji talebi şoku. O yapay zekayı çalıştıran devasa veri merkezlerinin inanılmaz bir elektrik tükettiği ortaya çıktı. Bu durum yatırımcıların dikkatini bir anda enerji sektörüne çevirdi. Özellikle de bu talebi karşılayabilecek nükleer enerji ve temiz enerji şirketlerinin hisselerinde ana yapay zeka rallisini bile gölgede bırakan yeni ve güçlü bir ralli başladı. Yani hikaye çip üreticilerinden enerji üreticilerine doğru evrildi. Amerikan piyasalarını etkileyen bir diğer önemli faktör de tabii ki Merkez Bankası'nın para politikası. Etkili isimlerden Kevin Warsh'un son zamanlardaki şahin, yani sıkı para politikasını savunan açıklamaları piyasadaki faiz indirimi beklentilerini erteledi. Yatırımcılar artık faiz indirimlerinin yılın ilk yarısında değil, ikinci yarısında başlayabileceğini fiyatlıyor. Bu da piyasalardaki risk iştahını bir miktar baskılayabilecek bir unsur olarak aklımızın bir köşesinde durmalı.
Evet, Borsa İstanbul'u, altını ve A B D piyasalarını ayrı ayrı konuştuk. Şimdi analizimizin en can alıcı kısmına geldik. Tüm bu parçaları birleştirip önümüzdeki kısa dönem için somut rakamlarla bir yol haritası çizme zamanı.
Peki tüm bu analizlerin ışığında somut, net, kısa vadeli hedefler neler olabilir? Gelin şimdi o merakla beklenen rakamlara bakalım.
İşte bütün analizin özeti bu tabloda. BIST yüz için on üç bin seksen beş desteği üzerine tutunduğu sürece kısa vadeli hedef on dört bin beş yüz olarak görünüyor. Ons altın beş bin on dolar üzerindeki gücünü korursa ilk etapta beş bin iki yüz elli dolar seviyesini hedefleyebilir. Küresel risk iştahının barometresi S and P beş yüz endeksi için altı bin dokuz yüz otuz iki seviyesi üzerinde yedi bin yüz elli hedefi potada ve son olarak dolar T L kuru içinse mevcut kırk üç elli dokuz seviyelerinden kırk dört yirmiye doğru kontrollü bir yükseliş öngörülüyor. Elbette bunlar yatırım tavsiyesi değil, sadece mevcut veriler ışığında oluşturulmuş teknik hedeflerdir. Bunu da belirtmekte fayda var.
Tüm bu verileri ve hedefleri konuştuk. Peki sonuç olarak ne çıkarmalıyız? Bu rakamlar ve trendler sizin kişisel yatırım stratejiniz için ne ifade ediyor? Gelin analizimizi şöyle bir toparlayalım ve büyük resmi görmeye çalışalım.
Unutmayın, bu analiz sadece bir başlangıç. En değerli kısım sizin görüşleriniz ve tecrübelerinizle zenginleşecek olan tartışma bölümü. Piyasayı siz nasıl okuyorsunuz? Farklı bir beklentiniz var mı? Lütfen tüm düşüncelerinizi, aklınızdaki soruları yorumlar kısmına yazın. Orada buluşalım ve bu sohbeti birlikte çok daha ileriye taşıyalım. Emin olun, farklı fikirler duymak hepimiz için harika olacak.
Vakit ayırıp dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız, piyasanın nabzını tutan yeni analizlerimizi kaçırmamak için kanala abone olmayı ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu, inanın bizim için en büyük motivasyon kaynağı. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.